Bana güvendi. Bu muydu karşılığı?
Evet. Bugün <laughs> Eşeğin bak. Bak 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 nasıl gülümsüyor. Oteline geldi mi? Para kazanacak ya. Öncekinin başka sonlarını yapacağım. Başka son. Mükemmel.
Merhaba, Shrek Oteli'ne hoş geldiniz. Size nasıl yardımcı olabilirim?
Evet.
Merhaba, 5 gecelik bir oda alabilir miyim?
Evet.
İkinci katta boş bir odamız olduğuna eminim.
Evet. <laughs>
Sana ikinci katta boş bir odamız olduğunu söyledim.
Orospu çocuğu.
Ya tamam ya. Ne sinirlendin oğlum? Sakin. Gidelim bir yukarıya. Bak. Neden sarsamadım buraya bak. Adam. Sen ne yapayım?
Merhaba, iyi misin?
Merhaba, ben burada çalışıyorum. Sadece dağınık bir odayı temizledim.
Acıcık bağırlar, sesin gelmiyor. Bu ne oğlum? Neyse tamam. Bugün birden fazla sonu yapacağımdan dolayı hızlı hızlı yapacağım.
Uyumadan önce tuvalete gitmem lazım.
Acıcık. Dın dın da dın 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 da dın. Merhaba Shrek. Senin var ya o koca eline tüküreyim.
Senin amına koyacak.
Affedersiniz, tuvalet nerede?
Tuvalet orada. Duvara işemeye cesaretin yok mu?
Tamam tamam sinirlenme abi tamam. İyi. Kapı yine aç. <laughs> Bak hiçbir şey yok. Bak. Geçen yok vardı. Şurada falan pislik vardı iyi hatırlıyorum. Şimdi yok. Ama sen diyor ki sen yaptın diye.
Orospu çocuğu.
Kendisi yapıyor. Ne bakıyorsun oğlum da? Sen yaptın diye. Şuna bak hele. İyi iyi. Shrek var ya o kadar mal ki yani haberlere bile çıkar yani o kadar mal.
Ne oluyor lan? He?
Ne yapayım? Yani tuvalete ben sistem değil mi?
Dün gece tuvalete çok pis sıçmışsın. Temizlemesi uzun zaman aldı. Git ve tuvaleti temizle.
Tamam abi tamam. Bugün çok sinirlendireceğim tuvalet. Tuvalet adamı kapıyı da örtüyor. Hatta kilitli de.
Ya bunda benim ne yaptığımda var mıydı? Yoktu. Ben niye dedim ki bana? Sen ne yapıyorsun? Bir dakika. Oo, ben anlatmadım. Sen anlattın. Ay pise bak. Oy. Öyle bakarsan tabii Allah. Kaç. Kaç oğlum kaç. Adam öyle bir bakıyor ki yalnız satayım. Kaçsa bak.
O kimdi?
<laughs> Evet.
Uykulu hissetmiyorum.
Abi.
Duvardaki resimlere bir göz atayım.
Tamam tamam. Yapacağım. Tüküreceğim şimdi, iyi bak. <laughs> Evet.
Orospu çocuğu.
Wow, hayır, ne yaptım ben?
Oh no.
Resimleri yapmalıyım.
Alıp kaçmayacağım bu kez. Bu kez hızlıca kaçacağım. Kaç. Kaç. Kapıyı ört. Gelemezsin ki. Uyuyacağım ben. Lan. Ya.
Amına kodum çocuğu.
Çok güzel.
Wow, hayır, ne yaptım ben?
Oh no dedi ya. Bile bile yapmadım sanki.
Resimleri yapmalıyım.
Al. Kaç. Abi yapma. Oğlum beni sıkıştırdı duvara. <laughs> Yok. <laughs>
Wow, hayır, ne yaptım ben? Resimleri yapmalıyım.
Evet abi sen de istek yapmadın zaten yani.
Yakında. Kim olabilir? Merhaba, nasıl yardımcı olabilirim?
Merhaba.
Az önce üst kattan fare sesi geldi. Duydum.
Hiçbir şey duymadım.
Emin misin?
Evet, evet, iyi.
Bırak giderse ben uyuyacağım.
Tamam, iyi geceler o zaman.
Git. Gitti ya. Allah Allah ne biçim sıcak ağzını kurdum ya. Bak beni sıkar dedin gördün mü? Oğlum sıkar dedi durma. Bak bunun kocaman eli var. Tokat bir vursa bana öldürür bu beni. İyi. Afiyet olsun. Yok bir kez yapmayacağım. O göbeği indir bak. Bu otur otur çok gitmiş sırek sana. O belli. Yine bana alacağım.
Doğru yemekleri seçmek istiyorum.
Çok teşekkür ederim.
Hey, nasılsın?
Merhaba.
Oğlum ben bir banana yedim. Sen ne yapıyorsun burada? Miau. Miau. Oğlum bana düşman gibi bakıp durma ya. Yeter ya. Tamam anladık. Tek güçlü sensin. Allah Allah. Ne biçim adam arkadaşsın. Şuna bak, saklamışsın işte. Sakladım mı ben bile unuttum lan. <laughs> Oo. Oh my god. Shrek bebeki. Shrek. Merhaba.
Bunu büyük babamın resmini sen mi yaptın?
Evet. Evet.
Senin derdinden bıktım.
Evet, konuşmaya öğlen önce.
Bunu benim için gece vardiyasında çalışarak ödeyeceksin.
Bak Shrek dostum, anlatabiliriz bak. Senin o koca kafan var ya, anlamıyor.
Aşağıya in ve aşağıdaki kutuları yukarıya getir depoya koy.
Ya he he he. <laughs> He oğlum. Allah Allah ya. Sen var ya koca kafa almıyor. Ben ona o kadar dedim su esse öldüme. Kendi kafana iş yapma dedim. O yüzden böyle abi. O yüzden böyle üzgün. Arkadaşını öldürür mü bir insan ya? Eşek bile olsa öldü. Uban da iyiydi bir de ha öyle. Geçip de. Selam dostum. Shrek esse öldüm hakkında ne düşünüyorsun?
Hey, nasılsın?
Merhaba, ben iyiyim. Yardıma ihtiyacın var mı?
Teşekkürler. Yukarıya bir kutu götürsen çok iyi olur.
Durursun. Oğlum beni niye yedikliği? Tamam yardım ediyorsun. Çok iyi bir hareket yapıyorsun. Ama o yeteklemen hiç iyi bir hareket değil. Konuşmasın.
İyi geceler, şimdi uyuyabilirsin.
Tamam tamam. He. Sinirlendin abi. Ele bak. Şuna bak. Kafaya bak hele. İyi. Oğlum kapat. İyi. Adam direktmen dövüyor. Eğer şey yaparsak, direktmen alıp atmadan kaçarsak adam fark edip geliyor. Alıp odamıza koyarsak fark etmiyor. O kadar salak birisi yani. Önce buraya girmeden önce bak. Şu odaya gireceğim. Burasını kilitlemiz. Sırf var mı? Yok. Burası. Hiçbir şey. Burası da kilitli. Oh, sadece bu oda açık. Merhaba dostum. Öldün mü sen? <laughs> Oğlum ölmüş lan. Gözü açık ölmüş. Beşinci gün.
Oğlum. 5. gece dedi bana ne yapıyor bu Shrek ya? Şunu içiyoruz. Bedava buldum çünkü. Salak sığır bu bedavadan koymuş.
Kendimi güçlü hissediyorum.
Oo. Bir daha içeyim.
Arkasında birden fazla içilmez yazı yok. Aslı toz olabilir.
Bir daha içeceğim. Ne oluyor bakalım.
Sen buralara nereden girdin?
Evet. Tahtalı köye gittik. Olmadı yani. İçelim. İçtiğim zeki.
Kendimi güçlü hissediyorum.
Oo. Bak gördünüz mü? Ne kadar güçlüyüm. Şimdi bir daha içmeyeceğim.
Arkasında birden fazla içilmez yazı yok.
Tamam.
Aslı toz olabilir.
Tamam. Yana.
Kendimi çok zayıf hissediyorum.
Yanıma aldım. Ve Shrek gelmiyor. Yok dostum, sana vermeyeceğim. Bunu yamutamıyoruz. İlla arkadaşa vermek zorundayım. Tamam, diyelim ki
İşte bu enerjisini al ve iç.
Tamam.
okey. Verdim. Tamam mı? Şuraya kaçalım bir. Shrek. Nasıl kovalıyoruz bakalım. Sen göbeğe bak. Bu göbek de nasıl kovalıyor ne zaman ya? Abi onu satayım. Abi gelme. Abi.
Aferin kızım.
Evet, bile bile yakalandım. Yani benim yakalanmamasında da sanki bu özürü hiç yakalanmam. <laughs> O bozuz var ya. Buradan böyle gitsem. <clears throat> Evet. Mesela böyle gittim. Yamut. Yamutamıyoruz. Arkadaşlar burada illa alacağız. Arkadaşımıza vereceğiz.
Evet. Öyle olmak zorunda mısın?
Arkasında birden fazla içilmez yazıyor. Aslı toz olabilir.
Aldım. Arkadaşımın yanına gidiyorum. Dostum bak şunu al sıraya verme, tamam mı?
İşte bu enerjisini al ve iç.
Tamam.
Okey. <laughs> Ben bir kez bu salağa yakalamam. Bu ayı daha güçlüymüş lan. DMR kurttan çıkarıyor bu. Ben sadece yağmur diyorum çiş diye. <laughs> Aramızda güç farkı çok fazla. İşte. Yine Baldıbek geliyor. Alkışlıyoruz. Bu da Shrek diyor ki bak. Senin hesabını çalacağım Baldıbek. Görürsün sen diyor. O da diyor ki hadi lan oradan ne çalıyorsun sen diyor. Sen benim donumu çalaman diyor. Tam çalarken Baldıbek tutuyor onu ve atıyor kafaya. Buf. Evet. Tek bir son olan oyun. Ne yapacağım? İkinci son olmuyor. <laughs>